Milli Deniz Topu'nun kara testlerini başarıyla tamamlamasının ardından liman ve deniz testleri için TCG Beykoz'a entegresi tamamlandı. Milli Savunma Bakanlığı'nın tasarım ve performans sorumluluğunda İstanbul Tersanesi Komutanlığı ve Makine ve Kimya Endüstrisi Anonim Şirketi ile birlikte geliştirilen 76-62 mm Milli Deniz Topu'nun ilk atışı geçen sene Aralık ayı başında yapılmıştı. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın beraberindeki Genelkurmay Başkanı Orgeneral Yaşar Güler, Kara Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Musa Avsever, Deniz Kuvvetleri Komutanı Oramiral Adnan Özbal, Hava Kuvvetleri Komutanı Orgeneral Hasan Küçükakyüz ve Milli Savunma Bakan Yardımcısı Muhsin Dere ile katıldığı Karapınar'daki test atışı başarıyla gerçekleştirilmişti. Sonrasında devam eden test atışlarının ardından Milli Deniz Topu kara atışlarını başarıyla tamamladı. 60 saniye içinde 80 atış yapabildiği testlerde bir kez daha ortaya konulan Milli Deniz Topu diğer testler için gemiye çıktı. Kalan iki test sürecini başarıyla tamamlamasının ardından Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine katılacak olan Milli Deniz Topu, Hava Savunma Harbi, Su Üstü Harbi ve kara bombardımanında kullanılacak. Dakikada 80 atıma ulaşabilen sistem 20 kilometre menzile sahip. Türk Deniz Kuvvetleri'nin elindeki 34 platformda İtalyan Oto Melara yapımı 76 mm deniz topu kullanılıyor. 100 mm Nexter firmasının baş topunu kullanan Burak sınıfı korvetlerde de bu baş topu 76 mm İtalyan Oto Melara topuyla değiştirilmeye başlanmıştı. Bu sayede 76 mm kullanan platform sayısı daha da artacak gibi durmakta. Makine Kimya Endüstrisi 76 mm deniz topunun deniz kabul ve atış testlerinin Karadeniz'de yapılacağı tahmin edilmekte. En son Gökdeniz Yakın Hava Savunma Silah Sistemi 2018 yılında TCG Sokullu Mehmet Paşa eğitim gemisi üzerinde test edilmişti. Düşük radar kesit alanlı kupolaya sahip olacak yerli deniz topu muadiliyet açısından Oto Melara 76 mm kompakt ile 76 mm SR arasında konumlanacak ve dijital olarak kontrol edilecek. Top hava, kara ve deniz hedeflerine karşı kullanılabilecek. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.